Eğer yirmili yaşlarda bir erkeksen bir süre satış sektöründe çalış. Sürekli duygularla ve reddedilmeyle karşı karşıya kaldığın hızlı tempolu bir ortamda çalışmak seni reddedilmeyi daha kolay kaldırabilen biri yapacaktır. otuzlu, kırklı, ellili ya da altmışlı yaşlarda olabilirsin. Bir erkek için yaş gerçekten önemli değildir. Kendine iyi baktığın ve orta derecede başarılı olduğun sürece zirven onlarca yıl sürebilir. Eğer bir bayan etrafta başkaları varken bile size karşı farklı davranıyorsa bu güçlü bir sinyaldir. Bir bayanla evlenmeden önce her zaman dikkat etmen gereken üç şey: ailesi, siyasi görüşü, anneliğe karşı tutumu. Biri seni terk ederse bu iyi bir eşleşme olmadığınızın açık bir işaretidir. Olgunluk, bunu kişisel olarak almadığın ve bir sonraki kişiye geçtiğin zamandır.